Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel'de ÇOKEĞERSAY fonksiyonunun İngilizce COUNTIFS farklı bir kullanımını yapmaya çalışacağım. Şöyle bir listemiz var. Kişi de olabilir, ürün adı da olabilir, değişik gruplarda adet de olabilir. Buradan istediğimizi seçebiliyoruz. İşte büyüktür olsun, efendim ondan büyük olsun, işte 50-60'a kadar olsun, küçük eşit vesaire olsun. Nasılsa ondan sonra tümü 8 taneymiş ama belli bir grupta da olabilir. A grubunda ne kadar, C grubunda ne kadar ve B grubunda ne kadar. Tabi isterseniz bunları ayrıca adet falan olsaydı ÇOKEĞERSAY yerine çok e topla şeklinde düşünüp toplamı da alınabilirdi. Şimdi isterseniz bunu baştan beraber yapmaya çalışalım. Hemen çoğaltıyorum. Şimdi şu listeleri bir doldurayım. Biliyorsunuz bunu şöyle yapıyoruz. Buraya gelip belli bir listeyi yazıyoruz ve gidip veriden, veri doğrulamadan data validation, buradan liste deyip bunu seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi böylelikle ne olmuş oluyor? İşte isim listemiz hallolmuş oluyor. Burada bir şey yok. Bildiğiniz gibi 10 yazabilir, 20 yazabilir istediği değeri. Aynı şekilde burayı da yazıyorum. Şimdi gelelim sınıfların yazılmasına. Onun içinde biliyorsunuz copy paste işte çiftlerini yazılabilir. Ben şöyle bir şey yaptım. Benzersiz unique fonksiyonumuz var biliyorsunuz. Benzersiz 365 sürümünde seçerek, hatta şuradan itibaren sınıf yazısı gelmesin, alarak ABC'yi buraya çıkarttım. Hani çok şey değilse elle de yazılabilir veya veriden çiftleri kaldırarak da sıfırlanabilir. Bir de tümü diye bir şey koydum. Çünkü sadece bir grup değil, tümünü de isteyebilir. Şimdi gelelim formülün yazılmasına. Formülümü siliyorum. Şimdi buradaki mantık şu. Çok eğeri beraber yazalım. Geldim. Çok eğer son kullanılanlar da var mı? Yokmuş. O zaman şuraya yazsam çok e diye sanıyorum bulur bana çok eğer say. Yani count ifs. Çok eğer say çok koşula bağlı. Şimdi başlıyorum. Ölçüt aralığım sayacağım. Notları sayacağım. Ölçüt nedir? Büyüktür burada yazan. Şimdi işareti buradan alacağım. Birleştireceğim. Ampersand'ı sık kullanacağız ve buradaki değerden alacak. Görmüş olduğunuz gibi 16 tane varmış. Onun dışında Devam ediyorum. Diğer ölçütüme geleyim. Buradan yine aynı şekilde notları sayacak. İkinci ölçütümüzde buradakini alacak ama neyle birleştirmemiz gerekecek? İşaretiyle birlikte şu şekilde alıyorum ve buradaki veriyi de ona veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yaptım. Bir deneyelim. Görelim 8 tane. Yapalım. Birden büyük ve yüzde küçük arası. Burada 18 tane sayı var. 18'i getirdi. Tamam. Çok güzel. Bunu yaptık. Peki tür de isteniyor. O zaman türü de ekleyelim. Geldik. Bir üçüncü kriter daha. Ölçüt daha. Bu sefer bu aralıkta olacak ve buradaki tür eşit olacak. Artık onun eşittirini ben yazıyorum. Ve yine ampersand kullanıyorum. Formülü paylaşırız ve bu şekilde oradaki de alınarak yapılıyor. Demek ki 1 ile 100 arasında A'dan 8 tane, B'den ve C'den. Peki tümü olursa nasıl olacak? 1 ile 100 18 tane var. Değil mi? Tümünü getirmek gibi bir şey nasıl olabilir? O zaman da şöyle bir kurgu yapabiliriz. Bunun şu şeye bakılmaksızın, normalde buradaki ABC'ye bakıyor ya, buna bakılmaksızın yapılan kısmıyla toplayacağız. Yani şuraya kadar olan kısmı şöyle bir ekleme yapacağım. Sonuna gidiyorum. Artı eğer if, yani burada, çünkü ona bakmam lazım. J2 diyor galiba. J2 eşittir tümü. Açarım şimdi formülü. İse normal formülümüzü çok eğer sayımızı yap. Ondan sonra sonu kapatılacak sanıyorum. Değilse 0. Merak etmeyin. Şimdi daha geniş açarak yaparım. Şunları şöyle daraltayım. Şöyle yaptım. Ne kadar gitsem o kadar açılıyor. Tamam, güzel oldu. Şimdi buraya kadar normal bizim hem sayı aralığı hem de tümü verdiğimiz, yani sınıf aralığı verdiğimiz kısım. Peki tümüne eşitse o zaman zaten sınıf bakmayacağız. Normal çok eğerimizi sayacağız demektir. Yani sadece sayısal aralıklar değilse sıfır şeklinde bir tamamlama yaptım. Yani tümünü seçerseniz 18 tane ama işte 4 ile 66 arasında seçerseniz yine 10 tane olduğunu söyleyecek. Artı bunu devreden çıkarıp A seçebilir, B seçebilir, C seçebilir. Bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi eğer bu bir ürün ve grup kodu ve sayı olacaksa da aynı formülü bu sefer çok e topla şeklinde değiştirebilirsiniz. İsterseniz yapayım. Ondan sonra ve tamamlayalım. Çok e topla. Birbirleriyle tabii bir şey eksik. Çok e toplada sadece şeyi göstermemiz lazım. Saymanın dışında şurayı şey alanı olarak belirtmek lazım. Yine aynı şekilde çok e topla yani sıfırdan da yazılabilir, problem değil. Ben bunu ekstra olarak yaptım. Çünkü bir toplanacak alan veriliyor. Gerisi kriter alanları aynı şekilde. Evet, umarım bir hata yapmamışızdır. Demek ki 4 ile 66 arası, 10 ile 20 arası diyelim. 30 arası az kişi olsun. Ondan sonra A sınıfında bir kişi varmış, 18 almış. İşte şu arkadaş galiba B'de, C'de. Ondan sonra iki kişi varmış, 29 ediyormuş. Yani adetse dedim, yoksa not olarak tabii ki saymak yeter. Evet arkadaşlar, bu videoyu da sonlandırmış olduk. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.